Yukarıdan su geldi, buraya geldi. Kaldırım mı çöktü sonra?
Aynen, kaldırım.
Siz evde oturuyordunuz, dışarı çıkarttılar.
Evet.
O esnada evin içerisinde miydiniz?
Evet.
Korktunuz. Sizden başka yaşayan var mı evde?
Var, şu an oturanlar var evde de boşaltıyorlar.
Belediye ekipleri boşaltıyorlar evi.
Tabii.
Endişelisiniz.
Aracın kontası sende mi? Şunları al aşağı buraya. Şunları al, al buraya.
Buraya değil, şuraya şuraya.
Şunu şunu. Şunu al buraya atalım.
Şimdi de suyunu salacağım, ağır gel kopar diye. Suyunu da salayım.
Buraya olacak mı abi ya? He? He? Şunları atın içine. Şunların içine atın abi. Bunu atarız içeri.
Geç kaldık ama.
Abi.
Bak telefon var içeride, ne var?
Abi bak abi. Bak
üç dört gün bu şekildedir. Biz belediye aradık.
Hı hı.
Belediye böyle geldik. Bizim akraba birinci katta oturuyorduk. Onlar e, şu anda bizim yanında kalıyorlar.
Hı hı.
E, Başbakan, Arnavutköy Başbakanı geldi belediye. üç dört gün onlar bizde kalacak yapmak için.
Kaldırım mı çöktü burada?
Kaldırırlar da.
Korkmuş akrabalarınız herhalde biraz.
Tabii korktu. Şunun bir tane çocuğu var, kadınları var. Ona çıkardık. Hayata tevkeli şu anda.
Evi boşalttılar.
Evet.
Sağlık durumlarında bir şey yok.
Çok Allah çok şükür.
Ver ver ben sıkarım, ver burada, ver burada. Bırak devamında zaten bir şey değil.